Bebekli bir evde oda ısısı ne olmalı? Selam, ben Doktor Gül. Bildiğiniz gibi bir yeni doğan doğduğunda evdeki her şey bir günde tamamen değişiyor. Kardeşim, bu bebekler Eskimo'larda da yok mu? Bu bebekler efendime söyleyeyim Rusya'nın en soğuk topraklarında da olmuyor mu? Doğmuyor mu? Niye bizim bebeklerimiz böyle kat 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 giyinmek zorundayken çok soğuk memleketlerdeki bebekleri neden çok rahat büyütüyor bu anneler? Lütfen artık bu konuda biraz kendimize de iğneyi batırmamız gerekiyor. Bebeklerimizi aşırı giydirmek hem onları bunaltıyor hem de bizi. Gördüğüm bütün lohusalar üf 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 diye diye geziyor. Ama bebeklerini kendileri bu kadar bunalmasına rağmen aşırı giydirip aşırı terletiyorlar. Sonra da bana gelip doktor hanım biz çok fazla emiyoruz, emdikçe bunalıyoruz, o bunaldıkça ben de bunalıyorum. Ondan sonra evde tamamen bir kaos havası. Öncelikle yapmanız gereken şey bebeğinizin üzerini güzelce bir açmak, şöyle gerinmesini sağlamak. Sonra da camı, kapıyı, pencereyi açıp içeriye taze, güzel, serin bir hava dolmasını sağlamak. Neticede oda ısısının yirmi ila yirmi dört derece arasında olması yeterli. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.